Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA yirmi üç inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet bildiğiniz gibi artık FIFA yirmi üçe sadece bir hafta on gün falan kaldı. Tahmin ettiğim kadarıyla yirmi beş yirmi altısında falan çıkacak. Yani haftaya çıkacak. O ve e, yaklaştığı için de yavaş yavaş kartlar, güçler belli olmaya başladı gençler. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir on beş bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da kimler yükselmeyi hak etmiş, kimler düşmeyi hak etmiş. Bu yıl sizce en iyi kart hangisi olacak FIFA yirmi üçte, hepsini yorumlara yazın gençler. Bugün sizlerle en iyi yirmi üç kartı inceleyeceğiz. Boom dedik, örneklerimiz geldi ve yirmi üçüncü sırada Marquinhos var. Gençler, Marquinhos geçen sene seksen yediymiş, seksen sekize yükselmiş. FIFA böyle bu yıl çok güzel bir site yapmış. Hepsine bakabiliyorsunuz. Marquinhos gençler ee, görmüş olduğunuz gibi sekiz sıra atlayıp yirmi üçüncülüğe yükselmiş. seksen yediymiş geçen sene, seksen sekiz olmuş gençler. Hiç fena değil. Ee, hak ediyor mu? Hak ediyor. Adamlar yine de şampiyon oldular gençler. yetmiş dokuz hızı var, seksen dokuz defansı var, fena değil. Ve yirmi ikinci sırada Toni Kroos var. O aynı kalmış gençler. Ama çoğu kartın gücü düştüğü için o da yirmi ikinciliğe yükselmiş. altı basamak atlamış. Toni Kroos da geçen yılki gücünü koruyor. Bence de koruması gerekiyor. İyi bir kart. Çok yavaş, yine kimse kullanmayacaktır. Ve gençler yirmi birinci sırada Haaland. Haaland da sekiz basamak atlamış gençler. Haaland geçen sene de seksen sekizmiş. Öyle mi ya? Allah Allah gençler, geçen sene de seksen sekizmiş, yine seksen sekiz kalmış. Bence Haaland bir doksanı görmeliydi. Yani yılın bu yılda ama Manchester City'de bu yılki yaptıklarıyla gençler seneye en iyi kartların arasına girer Haaland. O da sekiz basamak birden atlamış, yirmi birinci sırada. seksen sekizlik Haaland seksen dokuz koşuyor ve artık Premier Lig herkes kapış kapış alır Haaland'ı. Ve yirminci sırada Oblak City. Oy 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 oy. Oblak da gençler iki overall düşmüş. doksan bir gücündeymiş geçen sene, seksen dokuza düşmüş. Geçen sene Oblak on üçüncüymüş, bu yıl yirminci. Bayağı gerilemiş Oblak. Tabi gençler yirmi dokuz yaşında da ama Atletico Madrid gelince maalesef o da gerilemiş. seksen dokuz Oblak ve gençler on dokuzuncu sırada N'Golo Kante. Aga be. Kral yaşlanıyor arkadaşlar. O da doksandan seksen dokuza düşmüş. otuz bir yaşında artık. Eski hızı yok. Eski kartı yok ama Kante yine de en iyilerden biri gençler. Ve boom. on sekizinci sırada Ederson Nabarson var. O gücünü korumuş gençler. seksen dokuzla Bakın geçen sene de aynıymış zaten. üç basamak yükselmiş. Çünkü diğerleri düştü, o düşmedi. Helal diyoruz Ederson'a. Ve gençler on yedinci sırada Harry Kane. O da doksandan seksen dokuza düşmüş. Bence doğru. Ee, altmış sekize kadar gerilemiş hızı. Yani Kane düşüşte. Zaten Tottenham'de de çok bir şey yapamadı Tottenham geçen sene. Harry Kane de on yedinci sırada dokuz basamak gerilemiş. Ve gençler on altıncı sırada Alisson Becker. Son Mohikan Ali. Şaplak City'deki performansıyla gençler seksen dokuzunu korumuş. O da iki basamak yükselmiş overall düşmediği için. Alisson Becker Liverpool'la şov yaptı gençler. Şampiyonlar Ligi finali gördüler. Ee, güzel bir sezon geçirdi. O da on altıncı sırada. Ve gençler on beşinci sırada Casemiro. O da gücünü koruyarak tabi Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu gençler. Kendini korumuş ve on beş beş basamak yükselerek on beşinci sırada en iyi kartlar arasında. Biraz yavaş ama yine de, e, Kante ile birlikte kullanılabilecek bir kart. Ve artık çünkü Manchester United'da, Premier Lig'de ve on dördüncü sırada gençler kimmiş bu adam? O da gücünü korumuş. Geçen sene bildiğiniz gibi şampiyon oldular. seksen dokuz gücünde. iki basamak yükselmiş çünkü düşmediği için gücü ve seksen dokuz overall'la oyunun en iyi on dördüncü kartı kimmiş bu adam? Ve gençler on üçüncü sırada Mane Dondale. Mane de Liverpool'la şov yaptı bildiğiniz gibi gençler. Ee, Şampiyonlar Ligi finali gördü. Ve o da Bayern Münih'e transfer oldu. Almanya Ligi'nin vazgeçilmez kartı. Ama tabii eskisi gibi değerli değil Premier Lig gibi. O da güç kaybetmediği için on üçüncü sırada oyunun en iyi kartlarından biri, dokuz basamak yükselmiş. Ve gençler on ikinci sırada Son. O da ne düşmüş ne yükselmiş. seksen dokuzda duruyor geçen yılki gibi gençler. Ama düşmediği için beş basamak yükselmiş ve bu yıl oyunun en iyi on ikinci kartı. seksen sekiz koşuyor. seksen dokuz şutu var. Yani yine herkesin alıp kullanacağı bir kart Son. Ve on birinci sırada aga be. Suppa Neymar, durma Neymar, bastır Neymar, bizi kendimizden geçir Neymar. Şaplak City'nin efsanesi gerçek hayatta çöküşte gençler. Tamı tamına iki gen düşmüş, doksan birden seksen dokuza düşmüş Neymar. beş basamak gerileyerek on birinci sırada bu yıl. Geçen yıl ilk beş altının içindeydi Neymar. seksen yedi hızında dört hız kaybetmiş. Aga be, yaşlanıyor kral. Ama o halen Şaplak City'nin kaptanı. Ee, bu kupayı getiren adam ve bu yılda e-futbolda şovunu yapacak gençler. Kaptanımız FIFA'da çöküştü ama e-futbolda bir numara.
Arkadaşlar no, no, yorumlara herkes aga be Neymar, G G Neymar yazsın. on birinci sırada Neymar iki güç kaybetmiş, seksen dokuza düşmüş. Ve gençler onuncu sırada Manuel Neuer. Kral geçen sene de onuncu sıradaymış. <laughs> Yani kendini tamamen koruyor. Bayern Münih'le şampiyon oldu bildiğiniz gibi. Neuer, Neuer, Neuer. Gol yemez adam. Neuer ismi. Tamam tamam, videoyu kapatmayın diyorum. Ve dokuzuncu sırada Curtis. O da bir gen yükselmiş. Arkadaşlar Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Ve ligi de kazandılar herhalde. O yüzden hatırladığım kadarıyla o yüzden seksen dokuzdan doksana yükselmiş. on basamak yükselerek oyunun en iyi dokuzuncu kartı ve en iyi kalecisi olabilir. Ve gençler sekizinci sırada aga be. Ağlamak yok yüreğim. Ah kalbim anne. Gençler çocukluğumun efsanesi. Neredeyse FIFA on sekiz, FIFA on dokuzdan belli dört beş yıldır en iyi üç karttan biri olan Ronaldo artık sekizinci sırada gençler. doksan birden doksana düşmüş. altı hız kaybetmiş, artık sadece seksen bir hızında ve neredeyse milletin, yani Haaland'ı kullanır herkes. Ronaldo'yu artık kimse kullanmaz kolay kolay. Vay be, ulan şu an var ya tüylerim diken diken oldu ya. G G Ronaldo yazıyoruz. Çocukluğumuzun efsanesi gençler Ronaldo artık sekizinci sırada. Yani millet artık Haaland kartını kullanacak forvette. Birinci tercih olacak Haaland. seksen bir hızla forvet olarak Ronaldo'yu kimse tercih etmez. Kral artık otuz yedi yaşında, bu da bir gerçek. O yüzden yani bu hale otuz yedi yaşında olmasına rağmen doksanlık bir kartı koruması çok önemli gençler. Neymar'dan önde bu kartı. Elveda kral diyoruz yavaş yavaş. Ve gençler yedinci sırada namı değer Öküz Van Dijk. O da seksen dokuzdan doksana yükselerek sekiz basamak atlamış ve oyunun en iyi yedinci kartı gençler. Boom. seksen bir hızı var. seksen altı fiziği var. Yine en pahalı kartlardan biri olacak Van Dijk. Helal olsun diyoruz. Ve altıncı sırada Müslüman kralımız Muhammed Salah. O da seksen dokuzdan doksana yükselmiş. Yükselişte kral. doksan hızı var. Ee, şutu iyi, pası iyi. O da yine sağ kanatta herkesin tercih edeceği bir kart. altı basamak yükselmiş. Ve gençler oyunun en iyi beşinci kartı. Aga be. Ankara Messi.
Yine gençler kalbimiz cız ediyor. Tüyler diken. Yorumlara herkes elveda Messi yazsın. doksan üçten doksan bire düşmüş gençler. iki overall kaybetmiş. Geçen yıl birinci sıradaydı Messi. dört basamak düşerek beşinci sıraya geriledi Ankara Messi. O da artık otuz beş yaşında. Ronaldo'dan iki yaş genç ama seksen bire kadar düşmüş hızı. dört hız kaybetmiş. Fransa Ligi olmasa, yani Premier Lig olsa kimsenin kullanmayacağı, daha çok Salah'ın tercih edileceği bir kart. Vay be. Krallar yavaş yavaş çekiliyor piyasadan. Ve gençler oyunun en iyi dördüncü kartı Kevin De Bruyne. Tam altı FIFA'dır gençler. beş altı FIFA'dır. doksan bir, doksan bir, doksan bir, doksan bir, doksan bir. Kral kendini beş yıldır koruyor. Neysem oyum diyor. Yine aynı. Hızını biraz kaybetmiş. Şutu iki artmış. Ve böylelikle doksan bir. Geçen yıl da oyunun en iyi dördüncü kartıymış. Bu yıl da oyunun en iyi dördüncü kartı gençler. İşte istikrar reis, işte robot reis Kevin De Bruyne. Ve ilk üçe geldik. FIFA yirmi üçün oyunun en iyi üçüncü kartı Kylian Mbappe. Ama yani gençler yirmi dört yaşına rağmen bir overall yükleş-, yükselişi göremedik. Yani mesela yirmi dört yaşında Ronaldo, Messi her yıl iki üç ba-, overall yükseliyordu. Ama Mbappe geçen yıl da doksan birmiş, bu yıl da doksan bir. Sadece diğerleri düşüşte olduğu için iki basamak yükselerek beşinci sıradan üçüncü sıraya yükselmiş Kylian Mbappe. Gençler ama doksan yedi hızı var, seksen dokuz şutu var. Yine inanılmaz bir kart. Herkesin kullanacağı bir kart. Helal olsun Mbo diyoruz ve daha yükselmesini bekliyoruz. Ve gençler oyunun en iyi ikinci kartı Lewandowski. Fırtına gücü efsanesi. Oyunun en iyi ikinci kartı olmayı başarıyor. Büyük bir ihtimal bu yıl en iyi Totti de o olacak. Ve bu yıl en Ballon d'Or'da o kazanacak. Robe, e, o diyorum ya, Benzema tabii ki. Ama gençler Lewandowski de doksan ikiden doksan bire düştü. O da bir overall kaybetmiş. Ama bir overall, sadece bir overall kaybetmiş. otuz dört yaşında olmasına rağmen doksana da düşebilirdi, seksen dokuza da düşebilirdi. Ama Bayern Münih'le tarih yazdı, şampiyon oldu ve oyunun en iyi ikinci kartı olmayı başardı Lewandowski. Ve gençler tahmin ettiğiniz gibi hepimizin oyunun bu yıl en iyi kartı Karim Benzema.
Ballon d'Or'u da o kazanacak. En iyi Totti kartını da o alacak. Ve Benzema bu yıl oyunun bir numaralı en iyi kartı. Karim Benzema. Gençler seksen dokuzdan doksan bire yükseldi kartı. Benzema e, kırmadığı rekor kalmadı, atmadığı rekor kal-, atmadığı gol kalmadı. Takımını Şampiyonlar Ligi finaline taşıyıp Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptı ve şampiyon yaptı. Hızı kötü ama gençler e, yine de seksen pace'i var. dört hız arttırmış, iki şut arttırmış, iki pas arttırmış ve bunu otuz beş yaşında yaptı. Yani on üç basamak yükselerek geçen yıl oyunda on dördüncü sıradaymış. Bu yıl birinci sırada oyunun en iyi kartı Karim Benzema. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler, bence dediğim gibi bu şimdiden söylüyorum. İleride görürsünüz, bu videoyu izlersiniz. Ballon d'Or'u da o kazanacak. Yılın futbolcusu seçilecek. Ve en güçlü Totti kartını da Benzema alacak gençler. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Karim Benzema FIFA yirmi üçün en iyi kartı. Ve bu şekilde işte en iyi yirmi üçümüz gençler. Lewandowski, Mbappe, Kevin De Bruyne, Messi artık beşinci sırada. Muhammed Salah, Van Dijk ve Ronaldo'muz artık sekizinci sırada. Vay be. Ve Ronaldo gençler seneye hatta bu performansta böyle devam ederse bir seksen yediye falan düşer. Ama neyse, moralimizi bozmayalım. Ee, başka elimizde olan gençler en iyi Premier Lig kartları var. Görmüş olduğunuz gibi Mendy, De Gea, Hugo Lloris, Koulibaly artık e, Chelsea'de Premier Lig'de. Sonra Fabinho, Bernardo Silva, Ruben Dias, Kansu Ruben Dias seksen sekiz. Haaland, Kante, Ederson, Kane, Alisson ve en iyi Bundesliga kartları gençler. Burada da görmüş olduğunuz gibi Laimer, Diaby var, Leroy Sané, Casteels, Hummels, Alphonso Davies, Hernandez, Bellingham, Gulácsi, De Ligt, o da artık Almanya Ligi'nde. Gnabry, Sülalem Rahat, Marco Reus, Schick, vay be Schick artık. Sommer, Coman, Trapp, Nkunku da iyi yükselişte. Goretzka, Müller, kimmiş bu adam? Mane ve Neuer. O Almanya Ligi'nin en iyi kartları. Gençler görmüş olduğunuz gibi sizlerle FIFA'daki en iyi kartları inceledik. Hem üzüldük hem sevindik. Artık yeni starlar doğuyor. Haaland olsun, Mbappe olsun. Ee, ve artık gençler geri çekilmeler başlıyor çocukluk efsanelerimizde. Ronaldo, ne Messi, Benzema, Lewandowski, onlar artık yavaş yavaş geri çekilecekler. Daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.